Aa, çok ayıp ama. Ama çok ayıp kanka. Dur ben de senin yanına bırakayım bir tane he. Nasıl olur? Nasıl olur? Lan başka bir uçak da drop attı bu arada. Anam anam anam. Kanka ne yapıyorsun ya? He? Allah'ını seversen. Ne yapıyorsun? Sevgili arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni bir P U B G Mobile bölümüyle sizlerle birlikteyim. Bugün güzel bir bootcamp oyunumuz var. Videoyu beğenirseniz lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Hadi bakayım. Hacı yine çok kalabalık ama şurada güzel bir silah bulabilirsem oyunu açarız. Oğlum sen çok yemiştin ama niye ölmedin anlamadım abi. Dışarıda beklemeyelim şöyle. Bilerek ortadan başlamadım ki ortada çok kalabalık olacak, ölme ihtimalim daha yüksek benim orada ya. Hemen bir kask yelek lazım. Acil acil. Yelek okey. Kar doksan sekiz çok güzel oldu var ya, ben bayılıyorum böyle bootcamp'te Kar doksan sekiz bulmaya. Hmm. Oğlum bir şey diyeceğim. Sadece ortaya şey... Geç benim ligim platin. Platin o kadar yüksek bir lig de değil ama çok temkinli oynuyorlar. Sadece kırmızıya indiler. Başka inen görmedim. Onlar... Kanka sen ne yapıyorsun ya? Ay gir şuraya, gir gir gir. Hala orada mı lan o? Ha, <laughs> oradaymış abi. O zaten direkt kili geldi onun. Bunun arkadaşları var mı? Aa, ben şunu şöyle... Kanka direkt seni bitireceğim ya. Bir yere kaçma Rafael'ciğim. Şimdi kırmızı benim sesimi duydu. Büyük ihtimal oynayacaklar buraya. Gel kanka gel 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 gel. Gel kapıdan girem olur mu? Oo çok kalabalıklar.
Oy Berat. Oy. Oy ödümü kopardım Berat. Hemen şunu bas abi. Bir şey diyeceğim, nereye drop attı? Fişek falan da atmışlar, sadece drop atmamışlar. Bunlar iki kişi miydi ya? Ben üç kişi ayak sesi duydum gibime geldi ama. Oğlum ben rank kasmıyorum ya. Ben video çıkarmak için One Man Squad girdim. Niye bu kadar zorlu geçti? Hiç bot falan da denk gelmedi var ya hacı. Şunları at abicim. Ses var değil mi? Ses duydum ben, yanlış duymadım. Aa, hacı bir saniye. Ha gördüm gördüm gördüm. Kanka oradan bakar mısın? Şu kafan mı senin? Anam kafasıymış ya la. Oy oy Allah'tan U M P'yi de var ya. <clears throat> Konuşamadım, şerefsiz diyecektim diyemedim. Bir saniye kanka. <clears throat> Niye ben bu boğazım şey oldu? Ben de bir yukarı çıkayım, eşit şartlarda oynayalım diyecektim. Aa, çok ayıp ama. Ama çok ayıp kanka. Şöyle ben de senin yanına bırakayım bir tane he. Nasıl olur? Nasıl olur? Hatta şimdi sen arkadaşın gelir beni burada kaldırır diye düşünürsün. Ben senin yanına bir tane daha bırakayım. Çok iyice bir ses aldım sanki. Bu tek başına mıydı ya? Vallahi bir şey anlamadım ha. Şurada bir kişi düştü. Bilmiyorum. Aman baba biz fişeğimizi atalım burada. Sonra gelen ekipleri burada karşılarız biz. Güzel. Ne geldi? Hemen şöyle A V M'yi alalım abi. Kesin A V M'ye. Başka bir ihtimal yok kanka. Başka bir ihtimal yok. Scope geldi mi lan bize bu arada? Scope yok değil mi? Yokmuş. Buranın üstünde de mi yok? Kafamı da niye böyle kaldırıyorsam <laughs> sanki böyle görecekmişim gibi. Abi niye scope yok ya? Belki buralarda vardır çünkü buralara kimse atlamadı. Sadece şu red'e atladılar. Bilmiyorum ama ben beş kilim var. beş kill de çok az ya. Kill sayımı çoğaltmam lazım benim. Lan başka bir uçak da drop attı bu arada. Anam anam anam.
Kanka ne yapıyorsun ya? He? Allah'ını seversen. Ne yapıyorsun? Oğlum sen de mi tek başınasın lan? Bugün herkes tek takılıyor. Oradan gelmiş beni öldürecek ya. Bas şunu, bas bas bas. Yalnız o iki x A V M vuruşu çok güzeldi. Bir abonelik olur. <clears throat> Vay, bunların devamı var yani. İyi, iyi, güzel acı güzel. Aa, bombam da yok ki oraya bir tane sallayayım ben. Gir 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 içeri gir. Aa hayır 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 hayır. Oğlum niye böyle ayrı ayrı yerlerden geliyorsunuz ya? Lan şerefsiz, kendimi rahat göstermek istemedim çünkü vektörü var diye. Uf, çok korktum çok korktum. Kanka şöyle loot yapmadan bir canımı doldurayım. sekiz kilimiz olmuş inşallah bir scope gelmiştir diyecektim. üç x gelmiş. Güzel, kullanırız üç x'i. Susturucu, keskin nişancı. Diyorsun. Ben A V M'de seviyorum onu sadece ya. A V M'de çünkü çok güzel olmuyor mu susturucuyla? Ses bayağı güzel oluyor. Kral. Lazer var mı? Şunu şöyle alayım. Şöyle, şu mouse'la loot yapmayı da hiç sevmiyorum. Bu yüzden çok öldüğüm oluyor ama yapacak bir şey yok. Şu an lootum çok güzel oldu. Safe'i de atmış. Safe'e doğru gidelim abi. Aha. İki kişi mi lan bunlar? Acaba beni gördü mü? Aa, üç kişiler. <laughs> Atom karınca gibi koşmuyorlar mı ya? Kral bak şu A V M bir şey yapsam. Ne? Ha bunlar başkalarıyla fight'lar. Kanka o zaman ben size şöyle bütün bombalarımı gönderiyorum. Bak şimdi, bak şimdi, bak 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 operasyonu izle. Operasyonu izle abi.
A few moments later.
Ananı arvadını. Ay yap. Oğlum çok güzel gitmiyor muydu ya? Operasyonu izle falan dedim, bunlar geri dönmüş ya. Ya ben bugün video çıkartamayacak mıyım abi ya? Uf, yapacak bir şey yok abi ya. Yapacak hiçbir şey yok gerçekten.